Evet Muhammed, başla bakalım.
Akü tüp başı artı eksi.
Gayet güzel.
Cam suyu.
Hangisi cam suyu? Aynen.
Akü çubuğu, akü kontrol çubuğu, yağ konma yer, motor suyu.
Gayet güzel. Motor suyumuz da burada üzerindeki işaretten belli ediyor. Bunun yanında ne vardı ekstradan? Sigorta tablamız ve burada neydi? Fren hidroliğimiz değil mi? Evet. Bagajımızı plakanın üzerinden açtık. Nelerimiz vardı burada sayalım.
Yedek lastik, kirko, çekme demiri, bijon anahtarı,
Evet.
Tüp, ilk yardım çantası ve Trafik seti.
Ve trafik seti. Evet. Başka? Yangın tüpü.
Yangın tüpü.
Reflektörümüz neredeydi?
Reflektör.
Trafik setinin ilk yardım çantasının içerisinde değil mi? Tamamdır.
İçerisinde.
Teşekkür ediyorum. Diğer malzemelerimiz de yine onun içerisinde. Teşekkürler.